Sevgili izleyenlerim, evet, gençlerimizi şöyle üretken, efendim sanata yönelik görmek gerçekten beni ziyadesiyle memnun etti. Hocamızdan da bu çalışmalar hakkında bilgi aldık. Ben şimdi iki tane genç kızımız, ikisi de Bayburtlu, bizim evladımız bunlar. Çalışıyorlar, güzel güzel resimler yapmışlar. Resimleri zaten tanıttık. Önce buradan başlayalım. Şöyle isim soy isimle bir tanıyalım.
Ben Ayşenur Kalacoş, sergimize geldiğiniz için teşekkür ederiz. Da başa mı alayım?
Devam et.
Sergimize geldiğiniz için teşekkür ederiz. Bizleri onurlandırdınız. Biz Sanat ve Tasarım Fakültesi 3.
Evet.
sınıf öğrencileriyiz. Burada Mahir hocamızla beraber yaptığımız Bayburt konulu, Bayburt'un medeniyetini, kültürünü aktardığımız bir sergi açtık.
Evet. Heh.
Sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyuyoruz.
Peki şimdi ileriye dönük baktığımızda Bayburt'ta dünya gençlerimiz var.
Evet.
Üniversite sınavlarına hazırlanan, okuyan, devam eden. Nasıl bir öneriniz olur sizin gibi genç kızlarımıza, erkeklerimize?
Yani sanatla uğraşmak başlı başına zaten çok güzel bir şey. Gençlerin eğer merakı varsa, yeteneği varsa bu bölüme gelmelerini, tercih etmelerini çok isteriz. Çünkü insan sanatta kendini geliştirdikçe daha iyi bir yerlere gelebilir. Biz de öyle düşünüyoruz. Tabii ki hocaların çok katkısı var bu konuda. Yani eğer tabii, tabii,
Şimdi ben bir soru daha sorayım. Dur şimdi ben sorularımla yönlendiririm seni.
tabii.
Hangi sınıfta, hangi okulda şöyle bir ben resim eğitimi alım diye aklına düştü? Lisede mi, ortaokulda mı?
Ben liseye geçiş dönemimde 9. sınıftaydım.
He.
Yani lise 1,
O dönemler.
evet, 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 o dönemler gençlik kursları oluyor Bayburt'ta. İlk o zaman başladım.
He.
Gençlik merkezinde kursa gittim.
Ya hissettin resme karşı bir hassasiyetini hissettin.
Evet, merakım vardı. Evet, hissettim.
Evet.
Yeteneğimin de olduğunu az buçuk düşünüyorum. Geliştirdim kendimi.
Tamam.
Daha fazla da geliştirmem gerekiyor tabii ki.
İnşallah.
İnşallah bakalım.
Varijna'dan hiç kimseyi kandırdın mı bu bölüme?
Varıjna'dan kimseyi kandıramadım. Çok tanıdığım yok.
Kandıramadın mı?
<laughs>
Varijnallar bak, teessüf ederim ha.
Var.
Peki geç bakalım sen de yanına.
Yanıma
Zeynep. Heh, geçin şöyle iki. Evet, seni de tanıyalım şimdi.
Bayburtlu.
Bayburt Üniversitesi Sanat ve Tasarım Fakültesi Resim Bölümü öğrencisiyim. Adım Zeynep, soyadım Büyükdağ. 3. sınıf öğrencisiyim.
Heh. Peki sen hangi sınıfta, hangi okulda başladı bu merak?
Ortaokulda, ortaokul öğretmenim.
Oo, sen daha temelden aldın.
<laughs> Ortaokul öğretmenim Bayburtlu Zeynel Abidin Öztürk.
Ortaokul. Kim?
Belki tanırsınız. Zeynel Abidin Öztürk.
Ha. Peki, şimdi gelelim mesleki şeye.
Kendisi
Ne tavsiye edersin yeni nesile, gençlerimize?
tabii ki. Kültürümüzü Unutmasınlar, devam ettirsinler. Biz unutmadık, devam ettiriyoruz, unutturmayacağız.
Evet.
Onlar da unutturmasınlar.
Unutturmasınlar.
Evet.
Sanatımızla yansıtmaya çalışıyoruz.
Peki başka isteğiniz varsa, selamınız varsa alırım.
Bütün hemşerilerimize <laughs> selam gönderiyoruz.
Tüm <laughs> selam.
Evet.
Teşekkür ederiz katılımlarından dolayı. Çok yoğun ilgi oldu buraya,
Teşekkür ederiz. Evet.
Peki.
sergimize. Teşekkür ediyoruz herkese.
Peki ben de bütün Bayburtlar adına size başarılar
Teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
diliyorum.
Sağ olun.
Teşekkür ediyorum.
İyi ki varsınız ve burada da güzel bizim yöre kültürümüzde ne yapmışsınız? Tanıtmışsınız. Teşekkürler.
Tanıtmaya çalıştık. Biz teşekkür ederiz.
Evet. Şöyle bir taşhanı da şöyle bir çekelim. Hazır buradayken noktayı koyalım. Gerçekten gençlerimiz Bayburt yöresinin motiflerini işlemişler, kültürünü işlemişler. Hocalar da zaten o şekilde söylüyor. Çok harika olmuş. Taşhan da biliyorsunuz bizim eski şeyimiz Yakutiye medreselerinden kalma bizim taşhanımız. Çok harika. Evet.